Ne bakıyorsun? Kahpe karı. Sakin bir şekilde takım oyunu oynayalım hadi. Nasıl düştün orada? Nasıl düştün orada? Geri... Ya sabır. Sıkacaksın mı? Geri zekalı. Ya ananın Evet arkadaşlar, bugün Blood Harvest en sevmediğim map'i expert zorlukta bitirmeye çalışacağım. Arkadaşlar bu arada bu expert modda tanklar size tek atıyor. Witch direkt tek atıyor size yani. Direkt öldürüyor. Lan! Lan ölüyor ölüyor. Adam öldü, Allah belanı versin ya. Ama genelde expertlerde pompalı çok iş yapmıyor. Daha çok böyle M16 tarzı, AK tarzı şeyler iş yapıyor. Normalde falan olsa böyle pompalı iş yapar da. Yine alayım ya, ne olacak. Ama tank mı geliyor? Abo. Ölecek ölecek. Hı, sonunda öldün be. Koruyun beni. Çok acil koruymanız lazım. Vurma. Oo, beach var. Dayı şuna bir can bas ne olur ya. Kanka çok kötü yerde duruyor ya. Bill öldü. Gördüğünüz gibi cadı böyle tek atıyor. Hızlı oynamamak lazım. Takım arkadaşlarını bekleyip de oynamak lazım. Abi geri zekalısınız. Bunun başka açıklaması olamaz yani. Tankın önüne göz göre göre atlıyorlar ya. Onu vuracak mısınız artık şunları? Ya sizin ben Pardon pardon. Kaç kaç geri zek. Seni kaldırmayacağım. Sen aptal bir orospu. Neyse. Neyse neyse. Bu kafire kızmaya gerek yok. Bu oyunu yaparken expert'te bilerek zorlaştırıyorlar ama. Geri zekalının önde gideni yapıyorlar bunlar. Tam mal mısınız am? Sizin canınız fulldü ya. Siz nasıl düştünüz kafirler ya. Oh be. Sen ölmedin mi? Evet. Bak bak bak. Mallara bak bak. Harbiden sizin ananızı Nasıl düştün oraya? Nasıl düştün orada? İkisi de düştü. Kafamı sıkacağım. Lan vursana. Ben de yanlış anlıyorsun ama. Ne? Tank mı? <laughs> Ne bakıyorsun? Kahpe karı. Beyler ufacık bir sıkıntımız var. Çok ufak. Ama bu kas yığını koşabilir. Sakin bir şekilde takım oyunu oynayalım hadi. Nasıl düştün orada? Nasıl düştün orada? Geri. Harbiden sizin ananızı avradınız. Vergi diye koşuyorlar ama. Oradakini öldürebiliyorsun da dibine giren zombiyi nasıl öldüremiyorsun?
Kanka gelsenize, neyi bekliyorsunuz oğlum? Sıkacağım kafanıza şimdi. Bir yaşlı başlı adam bile basacağım. Evet. Yok. Abi yok, malsın sen. Aha, geldim lan. Go. Kanka sıksana, aptal mısın birader? Şakası sizin harbiden ananızı Vurun kafiri. Kanka çalım atıyorum, yardım edin. <laughs> Dön dön dön.
Dön.
Al kendini. Ya medkit'i al, yoksa o medkit'i molotov. Oh! Ya senin burada ne işin var oğlum? Bil sen git bari, bir canım var ama. Sabahtan beri duyulmayan silah sesi kalmadı. Bir karganın ötüşüne mi geliyor bu? Oha, o zaman niye barikat var oğlum buradan? Çıkın lan. Evet arkadaşlar, az önce talihsiz bir olay yaşandı ve Rage Quit attığım için tekrar başlıyoruz. Arkadaşlar bir laf vardır, bilir misiniz? Ölüden korkan dirisini... Alo?
Neredesin lan? Gemlik Belediyesi'ndeyim. Gemlik neresi amına koyayım ya?
Bu el bitirdik bitirdik. Bu el bitiremedik. Denenen. Denenen. <laughs> Denenen. Denenen. Kardeşim içeriden geliyorlar galiba. O ne oğlum, içeriye ne olmuş? Ya sus. Cadıyı nasıl başlattın sen ya? La ananın. Tüm takımı katlettin piç. La git oğlum, ne diyorlar? Sıkacaksın mı? Geri zekalı. Ya ananın ebenin vursanız oğlum, neyi bekliyorsunuz? Ben zombi gördüm mü böyle adam öldürürüm ben. Sen nasıl öldün ya? <laughs> Abi şaka mısınız siz? Aa nasıl öldün? Ya senin ben ananı avradını Oğlum ne oluyor? Yanma geri zekalı seni aptal o ateşin içine atlıyor ya. Aferin, iyi bok yediniz, atladınız aşağı. Ben ölsem atlamazsınız orospu. Ya sabır. Ananın. Anasını avradını oyununda şimdi. Böyle botların da anasını.